Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman Duelist Party oynuyoruz.
Hadi başlayalım.
Maç oynuyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorum yazmayı da unutmayın. Trendlere sıkalım.
Evet, trendlere çık.
Nasıl sıkarız da neyse.
Aynen. Allah.
Hadi ye.
Evet, hayır hayır olamaz.
Yes.
Yok.
Yes.
Galatasaray kaybediyor.
Yo, ikimiz de Galatasaraylı değil miyiz? Ben karateciyim. Ben karateciyim.
Beşiktaş'ta yak seni.
He. Ben karateciyim. Karateci yaptım.
Bak, ben mavi takım bu arada. Mesela futbol topu mavi olursa ben senin takıma atmam gerekiyor. Eğer mavi kendi kaleme gelirse ben Azra geliyor.
Biz Aa, haydi ya.
Haydi.
Yanıyorduk.
Hop.
Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar.
Evet. Hadi. Aa, arkadaşlar. Aa, aa,
Hadi be. Oynasana. Yes.
Hayır.
Hadi.
Yeah.
Hayır hayır hayır. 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 Sana vururum.
Full, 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 full.
Sen kafa attım.
Aa, aa.
El var, el var, el var. Ya.
Yeah.
Hadi be.
Yes. Ben kazandım. Arkadaşlar sakın.
Devam ediyoruz.
Allah! Evet arkadaşlar.
Hadi.
Hayır, kaybediyorum ya.
Yes. Ben kaleci olacağım arkadaşlar. <laughs> Değil, girmeyecek.
Kaleci var ya zaten.
O ne biçim kaleciyse artık.
Ben sus. Karateciyim.
Ayağa takıldım.
Ben bu karateciyim arkadaşlar. Bana destek olun yorumlarda.
Bana destek olun, benim videom.
Arkadaşlar, Eşref ezildi.
<laughs> Kaleci beni eziyor. Yeah.
Eşref kazandı 3-0.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar, görüşürüz son videomuzda.
Bitmesin dedi.
Hadi devam ediyoruz.
Bir de bot var arkadaşlar bu sefer. Ben Eşref'i öldüreceğim ilk.
Bu karateci benim GS'li Yasin.
Bu arada benim niye kılıcım yok?
Diğeri bot.
Benim niye kılıcım yok?
Ha dur. Random yapsaktık.
Anne gitti bile.
Ha dur, takım oldu. Arkadaşlar. Takımda diğerini de sarı yapalım. Go. Devam edelim. Devam ediyoruz.
Evet.
Ama ben ölmüşüm.
Ben şu an botla savaşıyorum ve ben kazandım.
Arkadaşlar, bu oyun gerçekten çok korkunç.
Arkadaşlar, videoyu durduruyoruz.
Hadi basın. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada videomuz 10-15 dakika sürecek.
Ya. Arkadaşlar, bir dakika random yapıp devam ediyoruz.
Kaçıyorum ben.
Kasma.
Kendimi feda ediyor.
Aa, bota en güzel şey geldi ha.
<laughs> Ama öldüremiyor, kendisi ölüyor.
E, sen ölüyorsun.
Aa, ben ölmüyorum.
Sen denizdeydin.
Ben Fenerbahçe sandım.
Hadi.
Ha, ben Fenerbahçe'yi sandım.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Hı. Gelsin.
Ama çok benziyor.
Bu karateci. Karateciler hani altına beyaz giyer ya.
Evet.
Niye hepsi herkes bana dalıyor?
Çünkü herkes seni sevmiyor. La beni dondurdu. Gerizekalı.
Hı.
Arkadaşlar bu arada Eşref Salak. Eşref'in videosu varsa o da sakın abone olmayı. Dün like atın.
Benim videom yok arkadaşlar. Yasin'le çekiyorum.
Arkadaşlar ama o yarın video atacak. İnanmayın ona, o salaktır.
Salak olan Yasin'dir. Hadi devam ediyoruz. Ho.
Ben kaçıyorum arkadaşlar çünkü sizi sevmiyorum. Ben bot.
Onu sana attım.
Aa, beni çekiyor.
Ha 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 ha.
Gel lan sen. Bana da en güzel şey çıkmış ha. Hayır, beni çekiyor.
Yemezler. Bak şimdi öleceksin ya.
Hayır hayır.
Hadi arkadaşlar. Bana ejderha geldi. Yasin'e vurdum. Kontrol edebiliyorum.
<laughs>
Yasin oynamıyor.
Arkadaşlar çünkü ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Gücümü toplayacağım, böyle savaşacağım.
Böyle öleceğim ben.
Arkadaşlar.
Tamam. Futbolda oluyor.
Arkadaşlar birazdan bitiyor videomuz.
2 dakika sonra biter. Yani
Aynen. 9.
9 10 dakika sonra.
Evet o. Çünkü 8 dakika olmuş. Bir tane ben kazanıyorum arkadaşlar çünkü 1-1. Aa, ben sen ne zaman gol attım hiç hatırlamıyorum.
Ben sana ne zaman gol attım? Top dönüyor. Hayır kaleci senin ben tabii.
Yeah.
Neden kendime gol atıyorum ben?
<laughs> İşte ben kazandım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben kaleciyim.
Sonra da TikTok videosu atacağız.
Evet. Hatta direkt.
Hı hı. Her gün 4 4 video geliyor.
Aynen. Hatta 3 de sayılır.
Her gün 3 tane video atıyoruz yani.
Aynen.
Yo, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Artık sen beni, ben kaleciyim.
Benim yerime gelemezsin. Görmüyor mu çizgiyi? Buraya gelemezsin.
O zaman ben de kaleciyim.
<laughs> Biri oyuncu olacak. Ben kaleci oyuncuyum.
Ben Amerika futbolunda oynamıştım. O yüzden saldırıyorum. Ben Amerika futbolunda oynadım arkadaşlar.
Full, full, full.
Yes.
Nasıl ya?
Ben Amerika futbolunda oynadım.
Nasıl ya? Amerika futbolunda niye oynadın? O yüzden
Amerika'ya bir saat oynayıp geldim ama şu an her yerim kanıyor.
Niye?
Herkes beni yere çaktı futbolda.
<laughs>
Ağlıyorum arkadaşlar. Bana gördü beni kanalım. Kanalım
Arkadaşlar bu arada Eşref'in de kanalı var. Ona abone olmayın.
Eylül.
Eylül kardeşimin de kanalı var. Adı da Roblox.
Benim kanalım yok arkadaşlar. Evde açarım.
Tamam. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.